Değerli arkadaşlar, Perşembe akşamı geç saatlere kadar uzanan bir süreçte Beyaz Saray'dan akan haberler genelde Donald Trump'ın, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın İran'ın vurulmasına yakın bir görüş içinde olduğu yönündeydi. Bu şaşırtıcı değildi. Zaten bütün planlamanın içinde olan bir karakter Donald Trump. O nedenle sonuç itibariyle başından beri yürümesini sağladığı bu planın daha iyi bir noktaya taşınması yönünde bir karar vermiş olabilirdi. Ama dün de belirttiğim gibi özellikle Amerikan askeri yetkililerinin ellerindeki o meşhur sığınak patlatıcı bombanın kabiliyetinin özellikle Fordo bölgesindeki İran hedefine karşı tam olarak etkili olamayacağını söylemiş olmaları bir tür endişe yaratmıştı. Nitekim Trump'tan gelen bilgi, iki hafta içinde bu konuda karar vereceğim. İran'ın iki haftası var ve bu iki hafta içinde eğer bir anlaşma olursa zaten Amerikan ordusunun bu işe karışması gereksiz olacaktır yönündeydi. İran med- şey, İsrail medyasına baktım. Bir endişe yok. Yani esasında perde arkasında oyunu birlikte oynadıklarına ilişkin kanı çok yüksek. Büyük bir olasılıkla iki haftayı düzenli saldırılarla ve İran halkının sabrını zorlayarak bir tür acaba rejim değişikliği ayaklanması yaratabilir miyiz diye kullanmaya çalışacakları çok kesin. İki tarafında, yani İran, İsrail'in de Amerika Birleşik Devletleri'nin de çıkış noktası İran yönetimindeki bir değişimden geçiyor. Ha, İran bir büyük sürpriz yapabilir. Bu videoyu hazırlandığı sırada Dışişleri Bakanı Abbas Erakçı, e, İngiltere, Fransa ve Almanya Dışişleri Bakanlarıyla görüşmek üzere Cenevre yolundaydı. Orada yapılan görüşmeler çerçevesinde bir ara formül, bir ara anlaşma ve devamında da nihai bir anlaşmaya doğru rotalanabilir. O zaman zaten savaşın bir anlamı kalmaz.
Ama yine İran medyasından gelen bilgilere göre İsrail'in hem de üç Avrupa Dışişleri Bakanı ile görüşmesinden önce İran Dışişleri Bakanı'nı öldürmeye kalkışmış olması da işin ayrı bir soru işareti. Demek ki Netanyahu ve ekibinin gözü dönmüş vaziyette. Bunlar kesinlikle ama kesinlikle nükleer endişe falan taşımıyorlar. Unutun. Nükleer endişe meselesi olayın sadece zarfı. Esas işin içindeki unsur İran'ın yok edilmesidir. İran'ın yok edilmesi. Şimdi bu iki hafta neden? Yani Trump zaten iki haftalık bir adam. Yani sürekli iki haftalık zamanlamalar yapıyor. Çin'e iki haftalık süre tanıdım. Grönland'ı iki hafta içinde bana verin falan. Böyle bir adam. Bunu uygulayacak mı, uygulamayacak mı, o da ayrı bir soru işareti. Bakın yarın ben bu kadar laf ederim. Yarın sabah adam gider vurur. Demeyin bana Ardan abi sen iki hafta. Hayır, hiç demiyorum ben. İki hafta kesindir demiyorum. Konu Trump'sa her an her şey olabilir çünkü. Döne döne yaşıyor adam. Sabahleyin bir karar veriyor, akşam X'ten yaptığı yayında bir anda kararın tam tersini savunuyor. Böyle bir adamın ne yapacağı belli olabilir mi? Tam bir belirsizlik. Şimdi bir zaman kazanmaya çalıştıkları açık. Acaba muhalefet bir hareket yapabilir mi? Orada e, bir şey e, ısrarla belirtildiği gibi bir rejim değişikliği olabilir mi diye. Ben her zaman şunu söylüyorum. Rejim çöküşü olmayacak. Rejim değişikliğine tabii ki İran karar verebilir. Yani mevcut koşullar Ali Hamaney ve radikal diye adlandırılan siyasetçilerin güçlenmesine izin vermeyebilir. Ve İran halkı diyebilir ki arkadaş siz bir durun bakalım, burada bir takım adamlar var. Mir Hüseyin Musavi iki bin dokuz yılından beri adamı evinden dışarı çıkarmıyorsunuz. Bir çıkarın o adamı dışarı. Sonra burada e, Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani eski, Cevat Zarif eski Dışişleri Bakanı, bunlar Batı'yla da çok sağlam ilişkiler kurmuş İranlı yöneticiler. Bunlar gibi değiller. Gerçi Pezeşkiyan'ın da e, genel durumu esasında böyle. Hani e, Hasan Ruhani'den pek farkı yoktu Pezeşkiyan'ın ama adamın başına büyük belalar geldi. Neyse. Yani böyle bir değişim olabilir mi? Olabilir. O zaman da bambaşka bir İran'la oturulup masaya konuşulacak demektir. Bu arada Washington'da durumlar farklı. Mesela e, Beyaz Saray'daki güvenlik toplantılarından Genel İstihbarat Direktörü e, Tulsi Gabbard atılmış vaziyette. Çünkü kadın ne dedi Mart ayından bu yana sürekli olarak bizim Amerikan istihbaratı olarak elimizde İran'ın nükleer bomba yapacağına ilişkin herhangi bir bilgi yok dedi. E yok. Yani gerçekten yok. Ama hala bombalıyorlar ve bombalamaya çalışıyorlar. O zaman ortaya çıktı zaten Netanyahu ile Trump'ın neyin peşinde oldukları. Şimdi Trump bakmış ki bu iş olmuyor. E, Pete Hegseth diye bir tane adamı Savunma Bakanı yapmıştı. Onu da dışarıya çıkarmış. Doğrudan generallerle çalışan bir başkan haline gelmiş. Bu iyi bir şey değil. Ama en azından şöyle bir umut getiriyor. Ee, generaller hayalci değildir. Diğer politikacılar ve istihbaratçılar gibi. Efendim vururuz kırarız demezler. Yani genelde işin olabilecek olanıyla olmayacak olanını söylerler. Şu anda e, Genelkurmay Başkanı General Dan Caine ve Merkez Komutanlığı Komutanı, CENTCOM Komutanı Michael Kurilla ile doğrudan çalıştığı ifade ediliyor Donald Trump'ın. Ve Tulsi Gabbard'ı atmış, C I A Başkanı John Ratcliffe ile beraber çalışıyor. Bunlar hepsi toplantılarda. Beyaz Saray Özel Kalemi Susie Wiles ve onun yardımcısı Stephen Miller ekibin içinde. Böyle farklı bir ekip, farklı bir takım e, angajmanları öneriyorlar ve e, baktığın zaman enteresan bir durum. Bir başka videoda uzun uzun anlatacağım. Son kırk sekiz saattir e, istatistiki olarak Demir Kubbe'nin İran füzelerini karşılama kabiliyeti yüzde altmışa kadar düşmüş vaziyette. Çünkü mühimmat sıkıntısı çekmeye başladı İsrail ordusu. Arrow iki ve Arrow üç füzeleri, biliyorsunuz füze savar füzeler bunlar. Çok fena halde azalmış durumda. İdareli kullanmaya çalışıyorlar ama bu arada Hayfa ve Tel Aviv gitti gider olmuş durumda. İsrail halkı da öyle İranlılar gibi falan değil. Zaten on sekiz aydır e, asla inanmadıkları bir savaşın içindeler ve koca bir on sekiz ayda rehineleri ancak ölü olarak ele geçirebiliyorlar, geri alabiliyorlar. Zaten sinirli bir toplumdu. Donald Trump iki haftayı İran rejimini sarsmak için <laughs> kullanılabilir ama eğer bu iki haftada durum bugünkü gibi devam eder ve Hayfa ve Tel Aviv yine gümbür gümbür bombalanırsa şundan emin olabilirsiniz ki İsrail'deki çöküş daha hızlı olacaktır. İsrail hem ekonomik açıdan hem savaş kabiliyeti açısından hem de halkın sabrı açısından finale doğru gidiyor. Bugünden söylüyorum. Bugün yirmi Haziran iki bin yirmi beş. on gün sonra hepsini göreceğiz. Hoşça kalın.